Ah bu televizyon ah. Ümmeti Muhammed'in sadece canına okumakla kalmadı. Her şeyini mahvetti. Geç yatılıyor, geceleyin kalkılıyor. Şimdi ben kimler kalktı bu gece diye sormuyorum teker teker. Hepiniz içinizden cevap verin. Bu gece teheccüde kimler kalktı? Yani içinizden cevap verin değerli kardeşler. Kimler ki bu gece uyanıktı? Cuma geceleri bu neşelerin, bu bereketlerin böyle semadan şarıl şarıl sağanak yağmur halde yağdığı geceler. Nurlu geceler, bereketli geceler. Hadi gençlerin işi var. Gençlerin işi var. Yaşlılar oluyor benim gibi emekliler. Eğer kaçırıyorsak, başta kendi nefsime söylüyorum vallahi. Başta önce kendi nefsime söylüyorum. Eğer Abdurrahman Hoca gece ibadetini, gece teheccüdünü kaçırıyorsan dünyalar kadar büyük nimeti kaçırıyorsun, haberin ola. Aklını başına al. Kendime söylüyorum. Sonra da kardeşlerime tavsiye ediyorum. Bir